Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Demet Özdemir'in düğününden daha bir videonu sizlere sunuyorum. Güzel oyuncumuz Demet Özdemir dansıyla herkesi coşturdu. Ben de bu görüntüleri sizler için Magazin T V kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Demet Özdemir'in düğün görüntülerini görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.